Bu annemin sarısı. Onu çok özledim.
Hey Saku, söylesene, polisten ne kadar dayak yemiştin sen?
Sana yemin ederim hiç saymadım.
Ay yazık.
Her ay hapse girip dayak yerdim. Ne kadar bilmiyorum ama ertesi gün bacaklarım ve kollarım şişerdi balon gibi. Her tarafım acıyordu.
Kadın polisin neden bacaklarına vurduğunu biliyor musun acaba Saku?
Hayır, bilmiyorum.
Çünkü vücutta en acıyan yer bacaklardır. O yüzden oraya vururlar.
Vay canına, ne kadar zekisin. Harikasın canım.
Dün benimle çok oynadı. Bugün de ben onun duygularıyla oynayacağım. Hey Çotu, hadi git uçurtmanı getir hadi.
Ama neden?
Hey sen, git taş bul.
Ne? Tamam.
Bunlarla ne yapacaksın anlayamadım.
Hadi sen de git bana bir kibrit kutusu bul hızla.
İyi ama neden?
Bana soru sorma hadi.
Tamam tamam.
Sen sadece dediğimi yap yeter Saku. Her şeyi öğreneceksin. Aferin sana.
Mai, bu taş iyi mi sence?
Evet evet çok güzel.
Al getirdim. Bak. Ne yapıyorsun?
Biraz sabırlı olsana. İzle. Şimdi ne yapacağım bak.
Tanrım.
Bu annemin sarısı. Onu çok özledim.
Yangın var! Yangın var!
Yangın var! Yangın var! Hemen su getirin hadi!
Annemin sarısı. Hayır! Bu bana annemden kalan tek şey. Söz ona iyi bakacağım. Hiç merak etme. Hayır!
Dhanak. Dhanak bekle.
Dur, bekle.
Dhanak dur.
Dur. Bırak, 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 dur yapma.
İşte buna nokta atışı denir. Bir taşla iki kuş vurdum. Ah, artık bize hiçbir şey yapamaz. Dersini aldı.
Yemin ederim bu dünyada senden akıllısını tanımadım Ayı.
Hadi hadi oyna.
Dhanak canım.
Dhanak. Dhanak buraya gel. Bak elin yanacak. Hadi. Hadi buraya gel.
Hey! Nereye gidiyorsun? Dur!
Parak oğlum hemen su getir hadi. Hadi koş.
Bırak beni. Görmüyor musun ne yapmış?
Anne, anne.
Gidip Mahi ile konuşmalıyım. Bu kadar da fazla. Bu kadar ileri gitmemeliydi. Bırak.
Dur, dur, hiçbir yere gitmiyorsun. Sakin ol. Babası orada. Şu an sırası değil.
Anne.
Dhanak geri çekil, yanacaksın.
Anne.
Bırak beni, bırak. Ahlaken görmeye dayanamıyorum.
Tamam, lütfen sakin ol. Baksana Mahi de orada, babası da orada. Sakin ol, tamam mı?
Anne!
Çotu buraya gel. Asla benim bugünkü yaptığımı unutma. Ha? Eğer sana biri bir şey yaparsa sen de aynı benim gibi yap.
Evet.
Tamam mı?
Anne!
Dans edelim mi?
Abla, abla.
Bunu nasıl yaparsın? Nasıl bu kadar alçalabilirsin anlamıyorum.
Hadi ama. Senin seviyene kadar inemem. Üzgünüm değil mi kızlar? Mümkün değil.
Aynen.
Şimdi anladın mı? Bak bu arada bir daha benimle uğraşma.
Bu annemin sarısıydı. Bunu nasıl yapabildin anlayamıyorum. Sen de bir annesin. Hiç mi duygun yok? Biraz empati kuramadın mı?
Hadi abla. Bu insanlarla konuşmanın anlamı yok.
Ben sana asla böyle bir şey yapmadım. Senin kadar sinsi birini tanımadım.
Hey! Ben sinsi falan değilim. Sadece sarıyı yaktım. Sen şükret, evinizi yakmadım. Yoksa...
Bu yaptığın çok yanlıştı, anladın mı? Bunu asla unutmayacağım.
Hadi git.
Ne? Oyun henüz bitmedi. Ve ben bitti demeden de bitmeyecek, anladın mı? Benimle uğraştığına pişman olacaksın.
Bırak! Götürün şunu!
Dhanak abla gel.
Seni asla affetmeyeceğim, asla!
Hadi götürün şunu!
Bunun hesabını vereceksin.
Hey! Ne var? Dağılın hadi dağılın.
İşte bu kadar.
Evet.
Bu oyunda bir numarayım. Beni yenemezsiniz. <laughs> Hadi, hadi bakalım hep beraber.
Aman iyi. Harika.
Hadi bırakalım. Sako, sakın unutma, gelirken beze alacağız.
Tamamdır. Merak etme, unutmam. Yanına lokma da alacağım. Yarın tören günü, öyle değil mi? Raghu'muzun bayrağı mabette dalgalanacak.
Hadi yine. Bayrak hazır mı?
Evet Mayı.
Ay canım benim.
Aferin kız sana.
Ha. Yarınki töreni çok şatafatlı kutlamalıyız kızlar.
Evet.
Herkes görmeli. Hiç kimse bu töreni unutmamalı. Hele şu kız var ya. Onu da çağıralım.
Bırak baba, bırak beni. Bu kadından bıktım artık. Artık iyice duygularımızla oynamaya başladı. Birinin ona dur demesi gerekiyor baba, anlıyor musun? Ben o kadının...
Ne? Ne yapacaksın? Sonsuza kadar böyle savaşacak mısın? Söyle. Lütfen anlamaya çalış canım. Artık Sali gitti. Yapabileceğimiz bir şey yok canım. Lütfen sakin ol. Kendine gel. O sıradan bir Sali'ydi. Bugün ya da yarın elbet bozulup yırtılacaktı. Biliyorsun. Lütfen biraz sakin olmaya çalış artık.
O kadar kolay değil baba.
Evet kolay değil. Ama şunu unutma, zor da değil canım. Ağlayarak geçmişi asla geri getiremezsin, anla canım.
Tamam. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Ama ondan önce...
Dur. Ama
Bunu çöpe at.
Dhanak.
Neden? Neden atamıyorsun? Çünkü o sadece bir tarak değil. Geçmişimin bir parçası.
Fakat bu sıradan bir kırık tarak değil. Çocukken saçını ilk defa bu tarakla taramıştım.
Ve bu... Ha? Priti'nin okuldaki etkinliği için kendi ellerine dikmiştin. Hatırlıyor musun baba? Yoksa işe yaramıyor mu? Tamam, sorun değil. Bütün ne varsa yakacağım baba. Dur bekle. Hemen geleceğim.
Dhanak.
Ne varsa yakacağım baba. Ne de olsa hepsi gereksiz, öyle değil mi?
Özür dilerim. Özür dilerim.
Hayır. Baba lütfen özür dileme, lütfen baba. Senin de olanlar yüzünden acı çektiğini biliyorum. Gözlerinden her şeyi anlayabiliyorum. Ama baba, eşyada hayat yok. Ama hatıralarımız var baba. Hatıra.
Evet, haklısın çocuğum. Bir annenin yerini kimse tutamaz. Kimse alamaz evladım. Kimse alamaz.
Bir şey diyeceğim babacığım. Ben ve Parak annemin yüzünü hiç hatırlamıyoruz. Annemizi sadece ablamız gördü. Abla, o kadın bizim annemizin sarisini yaktı. Ama senin içindeki anne sevgisini nasıl yakabilir söyler misin? Annem yanında değil ama içinde ablacığım. Bunu, bunu sakın unutma, sakın unutma abla.
Nasıl çıkacağım onun karşısına? Kalbime söz geçiremiyorum. Affedersiniz, sizden özür diliyorum.
Mai'nin yaptığı şey bu kadar küçük özürle geçmez.
Çok haklısınız, çok yanlıştı. Ama elimden bir şey gelmedi.
Mai yanlış yaptı. Ama sen de Danak'la...
Sevdiğim her şeyin üzerine yemin ederim ki onu kandırmadım efendim. Evet, yalan söyledim ama niyetim kötü değildi. Ona hakikati anlatacaktım ama işte bütün...
Bütün bunlar yani ondan... Oh, af dileyemedim. Dhanak'ı anlıyorum, anne kaybetmenin acısını biliyorum. Burası acıyor. Ve o sarayı da nasıl koruduğunu çok iyi anlıyorum. Ve Mayı'nın sadece... Yani beni de asla dinlemez de ne yapacağım bilmiyorum. Babaanne, sen benim büyüğümsün. Ne olur bunu benim için Dhanak'a verir misin lütfen? Al. Lütfen ver.
Vermeyeceğim. Sen ver. Onun arkadaşı değil misin? Git ver. Ve bunlar için af dile.
Affeder mi?
Niyetin iyi ise Tanrı senin yanında olur, merak etme. Terasta oturuyor. Hadi git yanına. Ama acele et.
Dhanak, affet beni ne olur. Evet haklısın. Mayı çok büyük bir hata yaptı ve seni, seni ağlattı. Yerden göğe kadar haklısın. İstediğini diyebilirsin. Ne dersen, ne dersen yapacağım. İstersen ayağına kapanayım ama lütfen benimle birazcık konuş lütfen. İki günlük dostluğumuzu bozma lütfen, onun hatırına.
Dost mu? Ne dostu ha? Sen beni kandırdın. Arkadaşlık ne demek biliyor musun? Ona çok güvenmek demek. Onu çok önemsemek demek Raghu. Ona kendinden çok saygı duymak demek. Bunlardan haberin var mı?
Sen bana hiç saygı duymadın Raghu.
Senden tüm kalbimle özür diliyorum.
Özür dilemeni istemiyorum. Anlamıyor musun Raghu ha? Annemin sarısı özrünle geri mi gelecek? Ve sana neden güveneyim? Belki yarın yine değişebilirsin, öyle değil mi?
Hayır, hayır lütfen.
Hayır. Sen ve Mahi benim için bittiniz. Bir kendine baksana sen. Sizler ancak birini kandırdığınızda mutlu oluyorsunuz. Bunu biliyorum Raghu. Ve buna arkadaşlık denilmez. Artık seni görmeye bile tahammül edemiyorum ben.
Al bunu. Biliyorum ben kaba saba bir sokak çocuğuyum. Ve haklısın, doğru. Benden hiçbir şey, hiçbir şey olmaz. Ben senin gibi konuşamıyorum bile. Sen gidip okulda eğitim aldın. Ve biliyor musun ben okula gidip sınıf bile atlayamadım Dhanak, bu kadar kötüyüm. Ama şunu unutma. Sana olan hislerimin hepsi sonuna kadar doğruydu.
Dhanak canım. Küpeler. Annenin küpeleri. Hatırladın değil mi? Sana bunu verecekti. Sırf sen onu affet diye canım.
Raghu'ya bir küpe vermiştim. Ama bu küpeler o gün hastanede. Lütfen bunu saklayın, tamam mı? Yani... Diğeri nerede? Nereye düştü? Ama o gün yoktu.
Ona bir şans daha ver kızım. Seni her şeyden çok önemsiyor. Ve her dakika seninle ilgileniyor.
Biliyorum. Şu anda çok sinirlisin ve sonuna kadar da haklısın. Gerçekten şaşkınım. O an seni düşündüm. Acaba ne hissediyorsun diye. Çünkü bu arkadaşlığın olmazsa olmazıydı Dhanak. Arkadaşını düşünmek her koşulda. Sen benim en iyi arkadaşım oldun. Evet. Ben sensiz hiçbir şey yapamam artık. Seni düşünüp korumak benim en büyük görevim. Ve bunun için de ben emin ol her şeyi yaparım. Çünkü seni mutlu görmek dünyadaki en güzel şey. Benimle konuşma ama ne olur beni anla.
Demiştim sana. O çocuğa yüklenme.
Onu çok ağlattım, çok ağlattım. Ağlattım, haydi ağlattı onu. Ona defol dedi. Ben ne yapacağımı bilmiyorum artık. Gerçekten. Mahvoldum, bittim ben. Bu üzüntüyle yaşayamıyorum. Dhanak. Ya sen bana git dememiş miydin? Bağırarak kovdun. Yo, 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 yo. Bırak da aklım başımdan gitsin. Yoksa uyuyamayacağım asla.
Üzgünüm desem uyuyabilir misin? Lütfen beni affet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.